Selamlar arkadaşlar, günaydınlar. Yine günlerden bir gün Ata büte kalmış. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Evet, zaten daha önceki vlogdan büte kaldığımı biliyorsunuz. Yani o gün biraz yıkıldım ama sonrasında gerçekten zerre umursamadım. Yani gayet keyfim falan yerinde. O önceki bir vlogumuz gibi bir vlog olmayacak. Zaten sınav bugün. Ben de çıkmış bakıyorum. Artık sistemi gerçekten benim kadar <laughs> bildiğiniz için hani çıkmışlar nedir, nasıl çalışılır falan bunları hiç anlatmıyorum bile. Bu kurulda bir sürü çıkmış var yani 5-6 senenin çıkmış var. Abartmış da olabilirim bilmiyorum ama bayağı çıkmış var. O yüzden bayağı soru da var. Ben bazı çıkmışları gözümden kaçırmışım. Bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum. O yüzden eğer onlara baksaydım büyük ihtimalle sınavdan geçebilirdim. Zortladım yani. Neyse bir şey olmaz. Ama yine de bayağı çalışmıştım yani yine de geçebilirdim. Bir de modüllerden iyi almıştım yani. Hani 55-60 almıştım. 55'in de yarısına çalışmıştım. Diğer yarısına çalışmamıştım ama o yarısını o sınavdan sonra tekrar çalıştım zaten. 60 aldığım sınavda zaten ona da iyi çalışmıştım ve o hani 60 iyiydi bayağı. Ama bitirme sınavında 50 almış bulundum. Olsun. Geçeceğime inanıyorum ve bir daha da umarım görmeyiz artık. Yani başka çalışma taktikleri deneyeceğiz. Bugün de ekstra bir vloglamış olayım istedim. Saat şu anda 8'e gelmek üzere. Bütümüz 3'te, 2'de buradan çıkacağız. İşte bakalım nasıl bir gün olacak. Şimdi hemen kalan sorularıma bakmaya devam ediyorum. Daha yemek bile yemedim. Neyse birazdan yerim. Dakika bir gol bir gerçekten bakın. Bir çıkmış da agonistidir dediler. Ben son sınavda böyle yaptım. Bir çıkmışta da antagonistidir demişler. Aynı soru. Farklı senelerin. Burada şey ya sınavda yanlış yapmışım. Antagonisttir diye al işte aptal diye yazmışım ama burada bunu yazıyor. Hangisini işaretleyeceğim? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Doğrusunu öğreneceksin ve onu işaretleyeceksin. Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü çıkmış var. Ekstra mesela burada 3 senenin vize final şeklinde, test şeklinde sınavları var falan. Şimdi bunlara ben buna, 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 buna bakmıştım. Şu ikisine bakmamıştım. Yani baksanıza neredeyse 4 sene falan yapıyor. Yani 20-21'e baktım ama o vize final yazmıyordu falan. Ama o entegre sistem içinde. Bu başka. Buradan da sorular gelmiş zaten, hatırlıyorum bazılarını. Yani geçebilirdim aslında ama yani çalıştığımla da geçseydim, çıkmış sorulara gerek kalmasaydı daha mantıklı olabilirdi. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı saati. Gönül isterdi ki Disney Plus izleyeyim ama sonra bölümü bitirmek için uzar da uzar diye düşündüğüm için YouTube izleyeceğim. Derse döndüm de arkadaşlar şeyden bahsedecektim bir de. Ben bir ay sınav yok, bir ay sınav <laughs> yok diye sanırım fazla sevindim ve Büt şoku oldu bana. Ama olsun, 18 gün sınav yok. Evet arkadaşlar, birazcık bir 20 dakika falan boş vakit geçirdikten sonra devam edeceğim. Zaten çok az bir kısım kaldı. Birazcık da salonda çalışmaya geldim. Sıkıldım. Devam ki. Yalnız gözüme çok fazla güneş giriyor, neyse. Arkadaşlar ben eskiden ilaçları meyve suyuyla falan içerdim. Hatta Capri-Sun'la var ya bu. Yani şöyle. Torba gibi içecek. Torba gibi içecek. Capri-Sun'ı biliyorsunuzdur bence. Şurubu içerdim, ardından onu içerdim. Meğersem yapılmaması gereken bir şeymiş. En son Capri-Sun'ı herhalde ilaç içerken içmişimdir. Şu an bir üzüldüm. Tam böyle sadece çıkmış soruları gösterdiğim bir video çekip böyle çalışma şeysi çekecektim. <laughs> Sonra üzerine yazdığım notlar buna çok uygun olmadığına karar verdim. Öyle ve saatlerimiz 1'e gelmek üzere arkadaşlar. Bir gibi çıkarım gibi geliyor şu anda bana. Bir saatte orada bir şeyler şey yaparım. Öyle. Bilmiyorum, çok geçebilecekmişim gibi bir his var içimde. Zortlamayız umarım. Zaten bu videoyu sonucu açıklandıktan sonra yayınlayacağım. Çünkü zaten bir sürü daha beklemede video var. Önce onlar yayınlanır. Onlar yayınlanıp şey olana kadar da zaten 100 kere açıklanır büt. Çünkü bütleri erken açıklıyorlar. Thank you. Evet arkadaşlar, hazırım. Hadi çıkalım, gidelim, bütümüzü geçelim. Bir saat erkenden gideceğim, bakalım ne yapacağız orada. Metroda da bu senenin çıkmışlarına bakacağım. Zaten az var. Çünkü herkes yazmıyor. Ben de yazmıyorum bazen.
Yantepe, İstanbul Şehir Hastanesi'ne gidecek.
Arkadaşlar çıktım sınavdan. Yani çok fazla çıkmış vardı. O yüzden geçerim gibi geliyor. Detaylı konuşuruz. Şu anda çok fazla insan var. Öyle. Bu arada girerken söyleyemedim. 40 dakika boyunca bir şey yapmadım. Arkadaşlarımla konuştum. Öyle ama geçtik gibi. Bu <laughs> bütü de atlattık. Evet arkadaşlar, Tuğçe de benimle aynı düşünüyor. Yani geçiyoruz şükür.
Sen konuştun bile mi?
Evet.
Vay.
Bir daha da büte kalmama kararı aldık. Ama şöyle bir şey var. Mesela bu sınavdan maksimum öncekinden 60 alıp geçerdik ama şu an bundan 70 falan da alabiliriz. O yüzden notumuz da ortalamamız da yükselmiş olur.
Sonra alt yazı olarak 60 aldım arkadaşlar, yazma.
Birazcık <laughs> güzel. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz Kadıköy'e. Evet arkadaşlar, geldik Fried Dinosaur. Belki görmüşsünüzdür. Tavuk burgerlerini bayağı bir yerde denedik. O yüzden burayı da merak ediyorum.
Ata buraya var ya aylardır sayıyor.
Evet ya, sonunda Tuğçe'yi ikna edebildim arkadaşlar.
Yani. Ben zaten gelelim diyordum ama bitten sonraya nasip oldu.
Evet.
Ketçapı bayağı iyi bu arada.
Bayağı iyi. Aşırı derecede iyi.
Arkadaşlar inanılmaz beğendik. Yani hamburgeri birazcık salta yakındı bence ama o mac and cheese'li olan benim gibi makarna aşığı birine yapılmış bir şey bu.
Ya şöyle Salt'ın bizim sevdiğimiz hamburgeri cipsli oluyor ama bu cipsli değildi yani.
Aynen, aynen. Bir de jalapeno falan oluyor onda.
Bir de aynen.
Aynen. Ya Salt'ın o hamburgeri çok güzel. Ama buranın o mac and cheese'i çok güzel.
Buranın hamburgeri güzel. Bence tek sıkıntı ekmek biraz soğuktu. Çok azıcık. Onun dışında her şey mükemmeldi.
Onda on.
Beğendik. Mac and cheese.
Sırf bu yüzden Kadıköy'e geldik. Şimdi geri dönüyoruz.
Mac and cheese. Kadıköy. Kadıköy biz sadece bir şeyler için yani makarna yemek için.
Yemek yemek için.
Bu restoranı ben çok seviyorum bu arada. Haberiniz olsun. Bakın Ayşe. Çocuğu değil de bunu.
Anlamadım.
<laughs> Bir şey değil.
Benim şefim. Nasıl çocuk nereden geliyor?
Anlayacaksın videoyu izlerken gösterirken arkadan çocuk geçti.
He.
Just walk on the train. But if you go to like the city, like the central station.
Siz genel ne yapıyorsunuz? Onu bilmeyen adamlar oluyor. Evet arkadaşlar. Büt vlogumuzun da sonuna geldik. Ben 1 Kasım'ı yani bütün açıklandığı gün bir vlog çekmiştim böyle okulun sıradan bir günü babında. O videoyu editledim, yükledim şu an falan, böyle bir aga be oldum. Geldim bunu size de söylemek istiyorum. Zootropolis'in bir tane dizisi yayınlandı, 6 bölüm. Zootropolis yani bir film ama o kadar çok Zootropolis evrenine dair şey veriyor ki gerçekten çok güzel bir evren bence ve şimdi 6 kısa filmini de çok merak ettim. Onu izleyeceğim ve beğeneceğime eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Üçüncü bütünde <laughs> beni yalnız bırakmamanızı istedim. 3 kurul üst üste 3 büt. Gerçekten 3'te 3 gidiyoruz. Umarım 4'te 4 olmaz. Lütfen yani bir dualarınızı kısa bir yer ayırın bana. Neyse bu vlogu da büt açıklanırkenki kısmı ekleyeceğim. Şu anda bir onu izleyin. Arkadaşlar açıklanmış. Şimdi bakıyoruz. Ben okuldayım. Sizce kaç aldım hadi? Bahis yapalım.
Bence 70 falan almışsındır.
Ben 65 diyorum.
Yok, bence yüksek al.
Ben 75 diyorum.
İnşallah göz kazanır. <laughs> Bilmiyorum, çok çıkmış vardı. Kaldıysam herhalde artık ben okumaya kesmiyorum fakültede.
Ha, bu arada 80 alacaktım. Kabul etmiyorum 75'i de 80.
Evet ya 80 alacağım. Hadi bakayım
Bence
80 alacaksın.
görürsün. Görecek onlar.
75'in üstü, evet.
80'sin.
Ama ben yine de 65 diyorum çünkü. Büt açıklanmış. Kaç alacağım? Bahis koyduk. 75, 70, 65. Bakıyorum.
76.
Tam 70.
Valla helal.
Aynen.
Tebrik ederim. <laughs>
Evet arkadaşlar kanıtlı göstereyim. Bana güvenmeyebilirsiniz. Hiç görmediniz bu notu çünkü. <laughs> Gerçekten bu notu en son şeyde görmüştüm. Temel eczacılık. <laughs> Hayır, ilk eczacılık. Eczacılığa girişte. Hoş geldiniz. Umarım şu an <laughs> kazandı yani geçmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka bir videolarında umarım görüşmeyiz. Güzel videolarda görüşürüz. Keyifli, mutlu. Umuyorum. Hadi görüşürüz.